Merhaba arkadaşlar. 7. sınıf Türkçe 1. dönem 1. yazılı soruları var. Onları beraber yapalım. Birinci soruda arkadaşlar cümleleri parantez içinde belirtilen özelliklere göre uygun fiillerle tamamlayınız. Evet, ilk cümlemiz bu yaz bize. Burada gelme fiilini kullanacağız arkadaşlar. Ama nasıl kullanacağız? Gelecek zaman yapacağız. Üçüncü tekil kişi yapacağız. Evet. Bu yaz bize gelecek, değil mi? Gelecek şeklinde yazarız. Gelme fiilini kullandık. Üçüncü tekil şahıs yaptık, değil mi? Üçüncü tekil şahıs demek, üçüncü tekil kişi demek. Bu şekilde yaptık. Şunları hemen ayıralım parçalarını arkadaşlar. Şimdi gel nedir arkadaşlar? Gelme fiilinin kökü değil mi? Kökü. Ecek acak var arkadaşlar burada. Ecek var. Nedir bu? Gelecek zaman eki. Hocam diyeceksiniz üçüncü tekil kişi nerede? Üçüncü tekil kişi nerede biliyor musunuz? Bu eceğin sonundaki K harfi aynı zamanda üçüncü tekil kişiyi gösteriyor arkadaşlar. Tamam mı? Bu eceğin sonundaki K harfi hem eceğin son harfi olarak K harfi olarak görevli hem de nedir? Üçüncü tekil kişiyi göstermekle görevli arkadaşlar. Tamam mı? Gelecek yani o gelecek. Evet. İkinci örneğe geçiyoruz. İkinci örnekte beni hiç rahatsız, evet rahatsız etme fiilini kullanalım arkadaşlar. Ama nasıl kullanacağız? Geniş zaman yapacağız bunu. Olumsuzunu yapacağız. İkinci tekil kişi olarak kullanacağız. Tamam mı? Geniş zaman yapacağız. Olumsuz olacak. İkinci tekil kişi şeklinde kullanacağız. Şimdi etme fiilini kullanalım arkadaşlar. Etmezsin. Geniş zaman, olumsuz, ikinci tekil kişi etmezsin. Sen etmezsin olur. Tamam mı? Evet. Şimdi bunu da parçalarına ayıralım ki daha iyi anlayalım. Şimdi burada et fiil kökü, mez olumsuzluk eki ama geniş zamandaki olumsuzluk eki, sin de ikinci tekil kişi. Tamam mı? Şimdi et fiil kökü dedik. Mez biliyorsunuz olumsuzluk. Bunun olumlu olsaydı ne olurdu? Eder olurdu değil mi? Eder. Edersin. Ama olumsuz olurken o R'yi kaldırdık. Yerine ne getirdik? Mez getirdik. Mez ne oluyor? Olumsuzluk yapıyor. Oraya yerine mez getirirsek burayı olumsuz yapmış değil mi? Sin de ne dedik? İkinci tekil kişi yani sen. Etmezsin. Evet. Diğer fiile geçiyoruz. Bana yardım. Yine burada etme fiilini kullanacağız arkadaşlar. Ama nasıl kullanacağız? Parantez içinde ne verilmiş bize? Emir kipi verilmiş. Emir olarak kullanacağız. Üçüncü çoğul kişi. Emir olarak ve üçüncü çoğul kişi olarak kullanacağız. Etsinler. Değil mi? Etsinler. Şöyle bir onu da gösterelim arkadaşlar. Bir kırmızı yapalım onu. Sonra açıklamasını yapalım. Şimdi etsinler de arkadaşlar kelime kökü yani fiil kökü et. Değil mi yine? Et. Bu sinler arkadaşlar direkt üçüncü çoğul kişiyi gösteriyor. Yani emir kipinde bir ek yok arkadaşlar. Tamam mı? Emir kipinde özel bir ek yok. Bunu böyle direkt bileceğiz. Etsinler. Mesela emir kipinin ikinci tekil şahsı emri ne olur? Et. Değil mi? Sen bana yardım et. Mesela üçüncü tekil kişiyle kullanalım. Bana yardım etsin. Mesela ne diyelim? İkinci çoğul kişiyle kullanalım. Ediniz. Değil mi? Bana yardım ediniz olur. Bu da ne oluyor arkadaşlar? Üçüncü çoğul kişi etsinler oluyor. Tamam mı? Bunun özel eki yok. Evet. Diğer cümleye geliyoruz.
Şu duvarı, evet, aşmak fiilini kullanalım arkadaşlar. Aşmak fiilini kullanacağız. İstek kipi ve birinci tekil kişi yapacağız. Tamam mı? O zaman ne olur arkadaşlar? İstek kipinde ne vardı arkadaşlar? AE vardı. Aşmak fiili olursa aşayım olur değil mi? Ne istiyor bizden? İstek kipi birinci tekil kişi. Evet. Aşayım. Evet, onu da ayıralım. Hepsini tek tek anlatalım size. Çok iyi dinleyin arkadaşlar. Güzel bilgiler vermeye çalışıyorum. Aşma fiilinin kökü nedir arkadaşlar? Aş değil mi? Aş. Burada A harfi var. A harfi nedir? İstek kipinin ekidir değil mi? Bu istek kipinin ekidir. Bu Y harfi de kaynaştırma harfidir. Neden kaynaştırma harfidir? Kaynaştırma harfinin görevi neydi? İki tane sesli ayırmak için kullanıyoruz. Bak bir A var burada, I var. Araya ne yap? Bunlar birbirine girmesin diye ne koyuyoruz arkadaşlar? Biz sessiz harf koyuyoruz. Biz buna kaynaştırma diyoruz. Tamam mı? Tekrar söylüyorum. Aş, aşma fiilinin kökü, A harfi istek kipinin eki, Y harfi kaynaştırma, ım da birinci tekil kişi. Tamam mı? Aşayım. Aşma fiilinin kökü aş, A harfi istek kipi, Y harfi kaynaştırma harfi, ım harfi de arkadaşlar birinci tekil kişi. Bu kadar açık ve net bir şekilde anlatıyorum. Artık bunu çok iyi şekilde anlamanız gerekir. Bu konularla ilgili hiçbir soru kaçırmamanız lazım arkadaşlar. Evet. Şimdi benimle tatile demiş. Buraya da yine gelmek fiilini kullanalım. Tamam mı? Ama nasıl kullanacağız? Dilek kipi ikinci çoğul kişi. Dilek kipi yapacağız. İkinci çoğul kişi. Benimle tatile ne olur arkadaşlar? Gelseniz. Gelseniz, onu da gösterelim. Sonra tek tek yine size böyle ayrıntılı, detaylı bir şekilde anlatalım. Şimdi gelseniz dedik, nasıl dedik? Şimdi tek tek anlatıyorum. Gelme fiilinin kökü ne arkadaşlar? Gel, değil mi? Gel dedik. Peki bu S'yi niye koyduk? Bu S arkadaşlar ne istiyor bizde? Parantez içinde dilek kipi istiyor değil mi? Bu S biliyorsunuz dilek kipinin eki S ya veya S'dir. Burada da S'yi koyduk fiile uygun olarak. Tamam mı? S'yi koyduk. Dilek kipinin eki olarak. Biliyorsunuz burada da niz arkadaşlar ikinci çoğul kişi. Tamam. Evet. Gel. Fiil kökü S. Dilek kipinin eki niz de ikinci çoğul kişi yani siz anlamı veriyor. Gelseniz. Şimdi diğerine geçiyoruz arkadaşlar. Hayırlı bir iş için geldik. Yine gel, pardon <laughs> size cevabı verdim. Gelme fiilini kullanalım arkadaşlar. O zaman ne olur? Geldik olur değil mi? Geldik. Direkt cevabı demin verdim ama yine söylemiş olduk. Bir şey olmaz. Zaten söyleyecektik. Şimdi arkadaşlar bizden ne istedi? Görülen geçmiş. Görülen geçmiş zaman neydi? D harfi değil mi? D, D. Dili geçmiş zaman yani biz buna dili geçmiş zamanda diyoruz. Ve birinci çoğul kişi. Şimdi bunları tek tek ayırıyorum. Gelme fiilini kullandık. O zaman kök nedir? Geldir değil mi?
Görülen geçmiş zaman isteyen de nedir o? D'dir, D'dir veya D'dir. Burada D oluyor tabi. Bir de birinci çoğul kişinin eki neydi arkadaşlar? K harfi. Evet, yani biz. Gel, dik, K harfi biz, D, görülen geçmiş zaman eki, gel de fiilimizin kökü. Evet arkadaşlar, anladık değil mi bunu da? Evet, son cümleye geliyoruz. Son fiilimize geliyoruz arkadaşlar. Yemekleri pişirmek. Pişirme fiilini kullanacağız ama nasıl kullanacağız arkadaşlar? Şimdiki zaman isteniyor. Bir de birinci tekil kişi yani ben. O zaman yemekleri pişiriyorum olur değil mi? Yemekleri ne yapıyor? Pişiriyorum olur. Hemen bunu da tek tek göstereyim, anlatayım size arkadaşlar. Bunları sıkı bir şekilde öğrenin. Kelime kökümüz ne arkadaşlar? Pişir. Değil mi? Burada bir i harfi var. Bu i harfi nedir? Kaynaştırma. Ne yapıyor? R harfi ile Y harfini ayırmak için. Yo'daki R, Y harfi var ya, onunla şuradaki pişirdeki R harfini ayırmak için kullanıyoruz. Peki buna ne diyoruz arkadaşlar? Kaynaştırma, sesli ünlü diyorlar. Bir de yardımcı ünlü, pardon. Yardımcı ünlü diyorlar buna arkadaşlar. Bir de bu kaynaştırmaya ne diyorlar? Yardımcı ünlü, yani yardım eden ünlü. Evet. Yardım eden ünlü derken Tarık Akan falan anlamayan arkadaşlar. Şimdi burayı da ayıralım arkadaşlar. Yor neydi? Şimdiki zaman eki, um da nedir? Birinci tekil kişi değil mi? Pişirmek, pişirmekin kökü pişir. Ondan sonra i harfi var dedik. Bu yardımcı yani kaynaştırma harfi olarak kullandık. R ile y'yi ayırmak için. Yor da biliyorsunuz şimdiki zaman eki. Um da birinci tekil kişi. İkinci soruda verilen cümlelerde zaman anlam kaymasına uğramış fiilleri belirtin demiş. İlk cümleye bakıyoruz. Geçen maçta bizim takım 2 gol atar diye verilmiş. Aslında bu cümle nasıl bir cümledir arkadaşlar? Geçen maçta bizim takım 2 gol attı cümlesidir. Yani görünen geçmiş zamandır ifadesidir. Peki görünen geçmiş zaman ifadesi olduğunu nereden anlıyoruz? Geçen zaman zarfından, tamam mı? Bu geçen maçta diyor. Bu geçmişi gösterdiğinden dolayı buradan görünen geçmiş olarak algılıyoruz. Böyle zamanları ya zaman zarfından anlayacağız arkadaşlar hangi zaman olduğunu ya da bir önceki cümle veya bir sonraki cümleden anlıyoruz, tamam mı? Şimdi bu ne dedik arkadaşlar? Dili geçmiş zaman yani görünen geçmiş zaman ne olmuş? Geniş zamana dönmüş. Burada bir anlam kaymasına uğramış. Tamam mı? Attı fiili atar fiili olmuş, anlam kaymasına uğramış. Diğer cümleye geçiyoruz. Haftaya maçta bizim takım 2 gol atar. Bunun gerçek realdeki cümlesi nedir arkadaşlar? Haftaya maçta bizim takım 2 gol atacak. Haftaya maçta bizim takım 2 gol atacak. Ne olmuş? Atar cümlesine dönüşmüş. Yani anlam kaymasına uğramış. Peki biz bunun gelecek zaman cümlesi olduğunu nereden anlıyoruz? Haftaya diyor. Haftaya demek gelecek hafta demek değil mi? Normalde kullanıyoruz ya, haftaya işte sinemaya gidiyorum. Haftaya futbol oynayacağız. Haftaya sınav olacağız. O neyi ifade ediyor? Gelecek hafta ifade ediyor. Buradan bunun gelecek zaman olduğunu anlıyoruz. Tekrar söylüyorum, bu cümlenin gerçeği haftaya maçta bizim takım 2 gol atacak. Ama 2 gol atar haline geçmiş. Ne olmuş? Burada bir anlam kaymasına uğramış. Diğer cümleye geçiyoruz. Ben onun ne istediğini biliyorum.
Biliyorsunuz gerçek halidir ama ben onun ne istediğini bilirim şekline dönüşmüş. Yani o biliyorum ne olmuş? Anlam kaymasına uğramış, bilirim olmuş. Yani şimdiki zaman cümlesi biliyorum ne yapmış? Anlam kaymasına uğrayarak geniş zaman olmuş. Burada da onu anlatıyor. Tamam. Şimdi sabah erkenden kalkar, çantanı hazırlarsın. Bunun gerçek cümlesi şudur arkadaşlar. Sabah erkenden kalk, çantanı hazırla. Yani emir kipi ne olmuş? Anlam kaymasına uğramış, geniş zamana dönüşmüş. Tamam mı? Burası artık geniş zaman olmuş ama normalde bu emir kipidir. Tamam mı? Bak tekrar söylüyorum. Sabah erkenden kalk, çantanı hazırla. Sabah erkenden kalkar, çantanı hazırlarsın ifadesine dönüşerek emir kipi ne olmuş? Geniş zaman olarak anlam kaymasına uğramış. Bu kitabı bir haftada okuyacaksın. Evet. Bu yine emir kipinin arkadaşlar gelecek zamana değişmesidir. Yani anlam kayması var. Normalde bu kitabı bir haftada oku emir kipidir. Ama ne yapıyor burada? Bu kitabı bir haftada okuyacaksın. Gelecek zaman yaparak anlam kaymasına uğramış bu emir kipi. Tamam. Hoca bir gün pazara iner. Hoca derken Nasrettin Hoca olduğunu artık herkes bunları anlıyor. Yani fıkraların başına böyle diyor ya hoca işte bir gün kasabaya iner, bir gün pazara, bir gün köye iner şeklinde böyle başlangıçlar vardır. Bu da hoca bir gün ne yapar? Pazara iner. Burada aslında cümlenin reeli nedir arkadaşlar? Gerçeği hoca bir gün pazara inmiş. Mişli geçmiş zaman, yani duyulan geçmiş. Tamam mı? Duyulan geçmiş ne olmuş? Anlam kaymasına uğramış arkadaşlar. Geniş zaman olmuş. Tamam mı? Mişli yani inmiş. Ne oldu? İner haline dönüşmüş. Anlam kaymasına uğramış. Tamam mı? Hoca bir gün pazara iner şekline dönüştüğünden dolayı bu mişli geçmiş zamanı, yani duyulan geçmiş zaman anlam kaymasına uğramış geniş zaman olarak. Son cümlemize geliyoruz. Her zaman buraya uğruyor. Her zaman buraya uğruyor normalde geniş zaman cümlesidir. İfade de şöyledir. Her zaman buraya uğrar. Tamam mı? Geniş zaman cümlesi olarak her zaman buraya uğrar. Ne olmuş? Uğruyor, uğruyor kelimesi ifadesine dönüşmüş o uğrar. Burada anlam kayması olmuş. Peki bunun geniş zaman olduğunu nereden anlıyoruz? Gerçek cümlesinin her zamandan anlıyoruz. Tamam mı? Burada her zaman var ya, bu nedir? Zaman zarfıdır. Geniş zamanın zaman zarfıdır. Her zaman buraya uğrar. Ama dedik ya anlam kayması olduğu için uğruyor olmuş. Bu şekilde de bir anlam kayması yaşamış buradaki geniş zaman. Üçüncü soruda aşağıdaki cümlelerin amaç, koşul, neden ve sonuç kısımlarını gösteriniz demiş. Evet, şimdi arkadaşlar yine detaylı şekilde anlatacağım. Dikkatli dinliyorsunuz. Şimdi kilo vereyim diye spor yapıyor. Evet, kilo vereyim diye spor yapıyor. Bu amaç mı, neden mi, yoksa nedir arkadaşlar? Koşul cümlesi mi? Şimdi bu amaç cümlesidir arkadaşlar. Amaç nedir burada? Kilo vermek, değil mi? Amaç kilo vermek. Amaç kilo vermek olduğu için spor yapıyor. Tamam mı? Bu neymiş? Sebep değilmiş, koşul değilmiş. Bu amaçmış. Bir amacı var. Bunun kilo vermek diye. O yüzden spor yapıyor. Burası kilo vereyim diye amaç cümlesidir arkadaşlar. Bu spor yapayım olan kısmı da Spor yapayım kısmı da sonuç cümlesidir. Tamam mı? Evet, amaç cümlesi kilo vereyim diye, spor cümlesi de arkadaşlar spor yapıyor cümlesi de nedir? Sonuç cümlesidir. Şimdi ikincisine geliyoruz arkadaşlar. Evini satmak amacıyla ta İstanbul'dan Ankara'ya geldi. Evet, evini satmak amacıyla ta İstanbul'dan Ankara'ya geldi. Bu nedir arkadaşlar? Amaç, koşul, nedenden amaçtır değil mi? Amaçtır. Bunun amaç olduğunu nereden anlıyoruz? Çünkü evini satmak amacıyla zaten belirtiyor. O zaman bunu kısımlarına ayıralım arkadaşlar. Evini satmak amacıyla amaç cümlesi olmuş oluyor. Amaç kısmı oluyor. Ta İstanbul'dan Ankara'ya geldi de sonuç oluyor. Tamam mı? Sonuç oluyor. Sonuç hepsinde var. Ama sebepler ya amaç olacak ya koşul olacak ya da neden olacak. Tamam mı? Onlar farklı olacak. Evet. Diğerlerine geçiyorum değerli arkadaşlar. Maç izlediğim için ödevimi yapamadım. Şimdi burada nedir? Neden sonuç ilişkisi vardır arkadaşlar. Bir sebep var. Bu sebepten dolayı sonucu yapamadım, gerçekleştiremedim. Sebebim maç izledim. Sonuçta ödevi yapamadım. Tamam mı? O zaman ne yapacağız? Neden sebep ilişkisi var burada. Tamam mı? Bak, neden sonuç ilişkisi var. Pardon. Yani ya sebep sonuç ilişkisi diyoruz veya neden sonuç ilişkisi diyoruz. Tamam mı? Ayıralım. Ödevimi yapamadım. Ödevimi yapamadım sonuç kısmı oluyor. Maçı izlediğim için de sebep kısmı oluyor. Tamam mı? Sebebimiz oluyor. Evet. Şimdi seni ziyaret edemedim çünkü hastaydım. Tamam mı? Burada hangisi sonuç olur arkadaşlar? Seni ziyaret edemedim. Bunun sebebi ne olur? Çünkü hastaydım olur değil mi? Sebep cümlesi çünkü hastaydım. Sonuç cümlesi de seni ziyaret edemedim. Burada da ilk cümle neymiş? Sonuç cümlesi, ikinci cümle sebep cümlesi. Bunun tersi. Şimdi geliyoruz, yorgun olduğu için işi erken bıraktı. Burada bir işi erken bırakmanın bir sebebi var değil mi? O zaman işi erken bırakmak nedir? Sonuç cümlesi. Sebep cümlesi ne oluyor? Yorgun olduğu için. Evet. Şimdi tekrarlıyorum arkadaşlar. Şu yukarıdaki iki cümle amaç cümleleri, tamam mı? Alttakiler sebep cümleleri. Alta geliyoruz arkadaşlar. Bunlarda ne olacak? Koşul cümleleri olacak, tamam mı? Koşul cümleleri olacak. Şimdi anlatalım neden koşul olacak. Yardım edersen işimi çabuk bitiririm. Evet. Burada bir koşul var, şart var değil mi? Yardım edersen. Yardım etmezsen işimi çabuk bitiremem demek. Yani senin burada bir koşula bağlı yardım edersen. O yüzden bu yardım edersen kısım ne oluyor arkadaşlar? Koşul cümlesi oluyor. İşimi çabuk bitiririm de sonuç cümlesi oluyor. Tamam mı? Yardım edersen cümlesi koşul cümlesi, işimi çabuk bitiririm sonuç cümlesi oluyor. Sizin için izin alırım ama erken döneceksiniz. Buradaki şart cümlesi ne arkadaşlar? Ama erken döneceksiniz. Burada şart koşuyor değil mi? Erken dönerseniz sizin için izin alırım. O zaman ama erken döneceksin kısmı nedir? Şart cümlesidir. Bu sizin için siz izin alırım kısmı da arkadaşlar sonuç cümlesidir. Tamam mı? Evet. Şimdi neyi anlıyoruz arkadaşlar burada? Hepsinde sonuç cümlesi var ama İlk cümleler arkadaşlar ya koşul cümleleri ya neden ya amaç, bunları biz ayıracağız. Tamam mı? İlk iki cümle amaç cümlesi. Tamam mı? İki cümle neymiş? Amaç sonuç cümlesi. Sonraki 3 sebep sonuç cümlesi. 3 tane cümle var ya, bunlar sebep sonuç cümlesi. Son iki de arkadaşlar koşul sonuç cümlesi. Tamam mı? Bu son iki cümlede koşul sonuç cümlesi. Dördüncü soru, aşağıdaki cümlelerin iş, oluş ya da durum cümlesi olduğunu sebepleriyle gösteriniz. Evet arkadaşlar, bu cümleler size karışık olarak verilecek. Tamam mı? Ben bunları bir araya getirdim. İş cümlelerinin en üstte aldım. 3 cümle iş cümlesi, bu 4 cümle oluş cümlesi, bu 3 cümlede arkadaşlar durum cümlesi. Tamam mı? Bunları bir araya getirdim anlatmak için. Evet, normalde sizlere bunlar karışık olarak verilecek. Sizler bulacaksınız. Sebeplerini belirteceksiniz eğer böyle bir soru verilirse. Şimdi başlayalım arkadaşlar. İşte ne demiştim? Burası 3 tanesi iş cümlesi. Evet, önemli olan neden iş cümlesi. Onları anlamak değil mi arkadaşlar? Şimdi iş cümlesinde arkadaşlar iş cümlesine soruyoruz. Kimi, neyi veya ne sorularından birine cevap alabiliyorsak bu iş cümlesidir diyoruz. Tamam mı? Hemen gösterelim. Mesela arkadaşım kitaplarını çantasına koydu. Burada neyi koydu? Değil mi? Neyi koydu? Bu soruya cevap var mı? Var. Değil mi? Kitaplarını. O yüzden bu cümleye iş cümlesidir. Tamam mı? Yani bu fiil iş fiilidir. Anladık mı arkadaşlar? Çünkü neyi koyduğu cevabını alabiliyorsak cümlenin içinden alıyoruz ki o da kitaplarını. O yüzden bu nedir arkadaşlar? İş cümlesidir. İkinci cümleye gelelim. Çok ağır olduğu için çantasını taşıyamıyordu. Neyi taşıyamıyordu mesela, değil mi? Kimi sorusuna belki cevap alamadık ama neyi sorusuna cevap aldık. Neyi taşıyamıyordu? Çantasını taşıyamıyordu. Yine bir cevap var. Şu sorulardan bir tanesine cevap var. Neyi sorusuna cevap olduğu için bu bir iş cümlesidir. Yani taşımak fiili bir iş fiilidir. Tamam mı? İş fiilidir. Çünkü neyi sorusuna cümle cevap vermiş. Bunu da anladık. Diğer cümleye geçiyorum. O da çok havasız olduğu için pencereyi açtı. Şimdi kimi sorusuna cevap var mı? Yok. Neyi sorusuna var mı? Var. Niye? Pencereyi, değil mi? Neyi açtı? Pencereyi. Bu neyi sorusuna cevap olduğundan dolayı yine bu cümle nedir arkadaşlar? İş cümlesidir. Demek ki bir cümlenin iş cümlesi veya bir fiilin iş fiili olduğunu anlamak için bu soruları soruyoruz. Bu sorulardan bir tanesine cevap buluyorsak o fiil veya o cümle iş fiil veya iş cümlesidir. Tamam arkadaşlar? Yaptığım gibi. Şimdi gelelim diğer dört cümleye. Bunların oluş cümlesi olduğunu zaten söyledim ama neden oluş değil mi cümlesi? Evet.
Şimdi birinci cümle kırlar yeşillendi. Oluş cümlesinde olay şu arkadaşlar. Özne ne yapacak arkadaşlar? Bir değişime uğrayacak ama kendi isteği dışında. Tamam mı? Kendi isteği dışında bir değişime uğrayacak. Başka bir örnek vereyim mesela. Şu kırlar yeşillendi ile değil başka bir örnek. Mesela çocuğun boyu uzadı değil mi? Çocuk özne boyu uzadı. İsteğiyle mi uzadı? Hayır değil mi? Kendi isteğiyle uzamıyor boyu. Öyle kendiliğinden oluyor değil mi? İşte bu yüzden biz bu cümlelere oluş cümlesi diyoruz. Kendiliğinden olan öznenin kendiliğinden böyle değişime uğramasına biz oluş cümlesi diyoruz. Evet, kırlar yeşillendi arkadaşlar. Kırlar kendi isteğiyle mi yeşilleniyor? Hayır değil mi? Allah istediği için yeşilleniyor. Yani kırların kendi isteği falan yok. Ama değişime uğruyor. İşte bu kendi istekleri dışında uğradıkları değişime biz ne diyoruz? Oluş cümlesi veya oluş fiil diyoruz. Bu fiilimiz oluş fiilidir veya cümlemiz oluş cümlesidir. Tamam. Sebebi bu. Şimdi yağmurun etkisiyle baraj taşmış. Şimdi baraj kendi isteğiyle mi taştı arkadaşlar? Hayır. Yani barajda bir değişim var değil mi? Nasıl bir değişim? Barajda su azken birden ne oluyor? Çoğalıyor, yağmurla etkisiyle çoğalıyor, taşıyor. Bir değişime uğruyor ama kendi isteğiyle mi? Değil. O zaman bu da nedir arkadaşlar? Oluş cümlesidir değil mi? Oluş cümlesidir. Yani oluş cümlesinde kendi isteği dışında özneye bir şey olması, bir değişim geçirmesi olayıdır. Burada taşmış fiili oluş fiilidir. Cümlede oluş cümlesidir. Diğer cümleye geçiyoruz arkadaşlar. Yapraklar sararmaya başladı. Şimdi yaprakların sararmaya başlaması yaprakların isteğiyle olan bir olay mı? Değil değil mi? O yüzden bu cümlede nedir? Oluş cümlesidir. Çünkü öznemiz bir değişime uğruyor. Nasıl bir değişime? Sararmaya uğruyor. Yeşilken sararmaya doğru bir uğrama yapıyor değil mi? Dönüşme yapıyor. Kendi isteği dışında olduğu için biz buna ne diyoruz? Oluş cümlesi veya fiiline oluş fiili diyoruz. Tamam? Evet. Buradaki güneş doğdu cümlesine de bakalım. Bu da yine oluş cümlesi arkadaşlar. Neden oluş cümlesi? Güneş değişime uğruyor. Nasıl? Doğuyor değil mi? Bu bir değişimdir. Sonra batıyor mesela bir değişimdir değil mi? Güneş yükseliyor bir değişimdir. Ama kendi iradesi dışında olan bir olaydır. O yüzden bunlar hepsi oluş cümlesidir. Tamam mı arkadaşlar? Bu cümlede oluş cümlesi doğdu fiili oluş fiilidir. Yani bu gördüğünüz bütün cümleler demin anlattığım gibi oluş fiili veya oluş cümleleridir. Evet, gelelim şimdi durum cümlelerine arkadaşlar. Durum cümlelerinde olay şu. Yine kimi, neyi, ne sorularına bu sefer cevap bulamayacağız arkadaşlar. Tamam mı? Bakın kimi, neyi, ne sorusunu sorduğumuz zaman cümleye veya fiile cevap yok olacak. Tamam mı? Olmayacak yani. O zaman durum cümlesi oluyor. Bunların bir tanesine cevap bulduğumuz zaman ne oluyordu? İş cümlesi oluyordu ama hiçbirine cevap bulamadığımız zaman ne oluyor arkadaşlar?
Durum cümlesi, tamam. Hemen yapalım. Kocaman bir ayı bahçeye girdi. Kimi girdi? Var mı cevap? Yok. Neyi girdi? Var mı cevap? Yok. Ne girdi? Bak burada nesneyi soruyoruz, özneyi değil. Bak ne derken bazıları cevap verecek. Kocaman bir ayı, onu sormuyoruz arkadaşlar. Özne, şu ne sorusu nesneyi soruyor, tamam mı? Burada özneyi sormuyoruz. Özneyi sorarsak tabii ki ne sorusuna cevap var. Ne girdi derken kocaman bir ayı deriz ama o özneyi sorduğumuz için var. Normalde burada bu ne sorusu arkadaşlar nesneyi soruyor. Nesne var mı? Ne sorusuna karşılık bir nesne var mı? Yok. O yüzden kocaman bir ayı bahçeye girdi cümlesi durum cümlesidir. Tamam. Neymiş? Durum cümlesi. Tekrar söylüyorum, bu ne sorusu arkadaşlar? Nesneyi soruyor. Özneyi değil. Özneyi sorunca zaten cevap var. Ama nesneyi sorarken cevap bulabiliyor musun? Ne girdi diye. Yok, değil mi? İşte bu yüzden durum cümlesidir. Gelelim ikinci cümleye. Okulun bahçesinde toplandık. Kimi toplandık? Var mı cevap? Yok. Neyi toplandık? Var mı cevap? Yok. Ne toplandık? Var mı cevap? Yok. O yüzden nedir bu cümle? Durum cümlesi veya fiilimiz, toplanma fiili nedir? Durum fiilidir. Geliyoruz son soruya. Son soruda arkadaşlar yazım yanlışlarını düzeltin demiş. Bu soruya başlamadan önce şunu belirteyim. Bu çok bir geniş konu, yazım yanlışları. Bunu ancak çalışmayla, okumayla, yani yazmayla öğrenirsin arkadaşlar. Bir tecrübe gerektiriyor. Size tavsiyem şu kısa zamanın içinde nasıl ne yapabilirsiniz? Öğretmenin üstüne durduğu ve örneğini verdiği yazım yanlışlarına çalışın. Tamam mı? Öğretmenin üstüne durduğu, verdiği yazım yanlışlarına çalışın. Oralardan sorular gelebilir. Evet, ben 4 tane böyle bir soru olsun diye 4 tane verdim. Onları yapalım. Mesela birçok şey kelimesi de yazım yanlışı nedir arkadaşlar? Bu birçok da arkadaşlar birle çoğu birleştiriyoruz. Bu şekilde düzeltiyoruz, tamam mı? Birçok ayrıyken yanlış oluyor ama birçoğu birleştirip birçok şey şeklinde yazarsak doğrultmuş oluruz, yani düzeltmiş oluruz. Suçüstü de arkadaşlar aynı şekilde suçla üstünü ne yapıyoruz? Birleştiriyoruz. Doğru hale getiriyoruz. Yani suçüstü bu şekilde yazılır. Hak etme de arkadaşlar ayrı yazılır. Hakla etmek ayrı yazacağız. Hak etmek bu şekilde ayırıyoruz. Antrenmanda arkadaşlar N harfi var. Antrenman diyoruz ya, normalde antrenman diyoruz yanlış yaparken aslında normalde nedir? Antrenman. Yani buraya bir N harfi koyuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sınavımız bitti. Hepinize çok başarılar diliyorum. İnşallah 80'li 90'lı 100'lü notlar alırsınız ve inşallah inşallah diyorum. Tamam mı? Yani sorularınıza cevap veremeyeceğim. Yorumlarınıza çoğuna cevap veremeyeceğim. Gözlerim çok kötü arkadaşlar. Bakın bu yüzden ben çok cevap vermeyi, öğrenciyle konuşmayı seven bir kişiyim ama burada cevap veremeyeceğim. Ama sebebi de gözlerim biliyorsunuz. Evet, hepinize çok çok başarılar diliyorum.